Uyandığınızda yaşadığınız şehir karanlıklara gömülmüş olsa ve korkunun her köşeye hakim olduğu, çoğu insanın akıl sağlığını yitirdiği bir hale geldiğini görseniz nasıl hissederdiniz? Düşüncesi bile can sıkıcı olan bu konuyu Stygian, Reign of the Old Ones isimli oyun bizlere fazlasıyla hissettiriyor. Lovecraft'ın Cthulhu temalı korku hikayeleriyle bolca karşılaştığımız oyunun yapımcıları Cultic Games isimli Türk firması. Böyle detaylı ve kendine has yerli bir yapımla karşılaşınca denemeye karar vermiştim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone değilseniz kanala abone olup like butonuna basarak destek olmayı unutmayın lütfen. Arkham şehrinde yaşayanlar Kara Gün diye adlandırdıkları nedeni bilinmeyen bir felaketle karşılaşırlar. Tüm şehir içinde yaşayanlarla beraber dünya dışında farklı bir boyuta sürüklenir. Bilinmezliğin tam ortasında kalan insanlar ya delirirler ya da hayatta kalmanın verdiği zorluklarla başa çıkmanın yollarını ararlar. Oyuna başlayınca hikaye şöyle devam ediyor. Uğursuz adam olarak bilinen o tuhaf sima ile son karşılaşmanın üzerinden bir yıl geçti. Son karşılaşmanızda sana şu talimatları vermişti. Kara günün ardından Arkham'ın ötesinde bul beni. O gün bu sözler sana pek bir anlam ifade etmiyordu. Ama pek yakında hepsini anlayacağını katiyen bilemezdin. Kara gün olarak bilinen o günde uyanmış olanın gölgesinde bildiğin dünya ortadan kayboldu ve yanında umutlarını, geleceğini ve sevdiklerini de götürdü. Bilinmeyen sebeplerden ötürü Arkham şehri dünyanın kabuğundan ayrıldı ve yabancı bir gökyüzüne sahip boyutlar arasındaki bir alacakaranlık gerçekliğine tehcir edildi. Birçok insanın aksine bedenin ve aklın neredeyse sağlam bir şekilde hayatta kalmayı başardın. O günden beri günlerini kasvetli ihtiyar Müren Hanı'nda geçirerek o gizemli adamın seni çağırmasını bekledin. Artık varlığından bile şüphe duymaya başladığın bir adamın çağrısını ta ki kabusun bambaşka bir katmanında kendini bulduğun tavan arasındaki o ziyarete kadar. Bu anlatılanları dinledikten sonra uğursuz adamı takip edince bize gösterdiği ipucundan yola çıkarak neler olup bittiğini araştırmaya başlıyoruz. Amacımız bu felaketin sebebini öğrenmek ve buradan kurtulmanın yollarını bulmak. Stygian Lovecraft korku öğeleri üzerine kurulu bir rol yapma oyunu. Geliştirme fikri iki bin on iki senesinde şekillenmeye başlamış. iki bin on beşte Kickstarter projesi olarak ortaya çıkan Stygian yeterli bağış toplamayı başarıyor ve dört senelik geliştirme sürecinden sonra çıkış yapıyor. Yapımcılar Baldur's Gate, Planescape Torment ve Arcanum gibi klasik rol yapma oyunlarından esinlenmişler. Fakat bunlara benzer bir oynanış da beklemeyin. Sadece karakter oluşturma, hareket mekanikleri ve görüş perspektifi gibi yönlerden oldukça benziyor. Yani klasik bir rol yapma oyunu tarzında olmuş. Örnek almışlar ama oynanış mekaniğini kendine has olarak tasarlamışlar. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Amerikan havasını oyunda görüyoruz. Film noir denilen karanlık atmosferin verdiği çürümüşlük hissi hem çevrede hem de karakterlerde kendini fazlasıyla gösteriyor. Cthulhu korku temasıyla birleşince ortaya nasıl bir sentez çıktığını tahmin edin. Kendi karakterimizi oluşturup oyuna başlıyoruz. Buradaki detayları görünce oyundaki derinliği daha iyi anlıyorsunuz. Cinsiyet seçimi sizin diğer karakterlerle olan diyaloglarınızda etkili oluyor mesela. Karakterinizin yaş aralığını bile belirleyebiliyorsunuz. Genç, yetişkin ya da yaşlı olarak oyuna başlayabilirsiniz. Fiziksel olarak kuvvetli olmak isterseniz genç bir karakter oluşturabilirsiniz veya yaşlı ama daha tecrübeli bir karakter de kurabilirsiniz.
Tabi gençler daha deneyimsiz, yetenek puanları da az oluyor ama yaşlılar da biraz bedenen güçsüz oluyorlar ve gençlerin tam zıttı olarak yetenek puanları biraz daha fazla oluyor. İkisinin arasında dengeli bir karakter de kurabiliyorsunuz. Güzel detaylardan birisi de oyunun yapımcıları kendi portrelerini oyuna eklemişler. Kendi oyunlarında yer almayı tercih etmişler. Güzel bir detay olmuş bu da. Daha sonra bir arketip belirliyorsunuz. Bunlar bir nevi karakter sınıfları diyebileceğimiz özellikler. Akademisyen, aristokrat, suçlu, araştırmacı, okültist gibi birbirinden farklı arketipler bulunuyor. Bunların her biri belli yetenekleri iyi kullanmanızı sağlıyorlar. Mesela akademisyen olursanız tıp, psikoloji ve bilimsel konularda tecrübe sahibi oluyorsunuz. Bunlarla ilgili yetenekleri oyunda kullanırken savaşlarda, diyaloglarda veya keşiflerinizde size mutlaka avantaj sağlıyorlar. Dilerseniz arketip seçerken farklı bir background ayarlayabiliyorsunuz. Mesela suçlu olunca default olarak gangster oluyorsunuz ve atıcılık, gizlenme, düzenbazlık gibi yetenekleriniz dışında bir özelliğiniz olmuyor. Ama background'u tetikçi yaparsanız atıcılıkta daha usta oluyorsunuz. Fakat bu background'ların da dezavantajları bulunuyor. Bunları dikkatlice seçmenizi öneririm. Karakterinizin inancını da seçiyorsunuz. Materyalist bir düşünce yapınız varsa gerçekleşen olayları buna göre yorumlarsınız. Hatta diyaloglar da bu yönde gelişiyor. Okültist bir karakterin dünyayı yorumlaması daha farklı oluyor veya nihilist ya da tek tanrıya inanan birisinin deneyimleri aynı olmuyor. Bazı şeyleri yapınca kimisi keyif alırken kimisi suçluluk duyuyor. Bunlar da size olumlu veya olumsuz yansıyabiliyor. Her bir seçeneğin açıklamalarını dikkatlice okumakta fayda var. Yoksa ileride bayağı sıkıntı çekebiliyorsunuz. Oyun bu karanlık hikayede sizi hem öldürmeye hem de akıl sağlığınızı kaybettirmeye çalışıyor. Bu yönüyle Stygian için tam bir survival R P G demek yanlış olmaz. Keşfettiğiniz mekanlarda farklı düşmanlarla savaşıp hayatta kalmanız gerekiyor. Bu savaş sistemi sıra tabanlı hazırlanmış. Savaşları kazanmak kesinlikle sizi galip yapmıyor. Bazen kaçmak en iyi çözüm olabiliyor. Çünkü oyunda karşılaştığınız her olağan dışı durum karakterinizin akıl sağlığının düşmesine sebep oluyor. Eğer akıl sağlığınızı tamamen kaybederseniz oyun da bitiyor. Bir keresinde savaş sırasında grubumdan birinin büyü yeteneği aklıma gelmişti. Hiç kullanmamıştım. Büyüyü düşman üzerinde denedim. Büyücü karakter el hareketleriyle sözler söyleyip büyüyü yapmaya başladı. Tam bir şeyler oldu ve düşman büyünün etkisini gördü derken ana karakterin bu olaya şahit olduğu için korkuya kapıldı ve akıl sağlığını kaybetti. Bu yüzden oyunu kaybetmiştim. Stygian gerçekten zorluk seviyesini abartmış bir oyun. Kamp malzemeleri ve yiyecek stoğunuz var. Bunları ayarlamazsanız da ölebiliyorsunuz. Paranızı ihtiyatlı kullanmalısınız. Bu arada oyundaki para birimi de sigara. Bu karanlık evrende ortak bir tüketim maddesini değişim aracı olarak kullanmışlar. Para yerine sigara veriyorsunuz. Kaldığınız mekanda gecelerken ücretini ödemeniz lazım. Kimi karakterler sizinle gelmek için ücret talep ediyor. Mermi ücretli, yani ücretsiz olmayan bir şey yok. Gerçek dünyanın acımasızlığı oyuna oldukça yansımış. Eğer kaynaklarınızı düzgün kullanmazsanız bir yerde mutlaka tıkanabiliyorsunuz. İlk başta bir Baldur's Gate tarzı oyun beklemiştim. Fakat böyle bir beklentiyle oyuna girince öncelikle hayal kırıklığına uğramıştım. Kendi kafamda Baldur's Gate'ten örnek almışlardır, İlerleyip bölümleri geçerim diye düşünmüştüm.
Oyun kesinlikle oynanış olarak çok farklı ve zorlayıcı bir yapıya sahip. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum çünkü çok fazla zorlayıcı öğe içeriyor oyun. Bunları herkes sevmeyebilir çünkü oyunun aşırı zorluklarından şikayet edenler de var. Beni oyuna çeken ne oldu derseniz rol yapma yapısının üstüne tam hoşuma giden bir adventure yapısı eklemişler. Görevleri çözmek için bazen birileriyle konuşup bilgi almalı veya bazı eşyaları kullanarak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Oyunun bu yapısının üstüne bence sizi oyuna bağlayacak en iyi özellik buna özdeş bir karakter oluşturmanız. Mesela kendimden örnek verirsem bin dokuz yüz yirmilerin o tarzına uygun aklıma bir dedektif karakter oluşturmak geldi. Bu yönde yeteneklerde uzmanlaştım ve görevleri çözerken oldukça keyif almıştım. Mesela bir görevde mafyanın adamlarından bir tanesinden bir şeyleri almam gerekiyordu. Adamlarla savaştığımda sayıları o kadar çoktu ki ne kadar mücadele etsem de destek geldiği için savaşarak burayı geçememiştim. Sonra bu elebaşının zor sarhoş olduğunu öğrendim. Ona içki içme yarışı teklif ettim. O da kabul etti. Yarıştık. Bunda da dayanıklı çıktı. Yani yine yenemedim. Hem de benim adamım da oldukça dayanıklıydı. Sonra aklıma başka bir şey geldi. Yanımda taşıdığım içkilerden bazıları vardı. Açıklamalarını okumuştum ve bunlar içildiğinde dayanıklılığı arttırdığı yazıyordu. Ben de bunlardan iki şişe içtim. Tabi dayanıklılık da artı iki oldu. Sonra adamın yanına gittim. Yarışa tekrar başladık. Adam küt yere düştü. Böyle ince detaylar olunca çok farklı yollar deneyebiliyorsunuz. Bunlar da oyundan aldığınız keyfi bayağı arttırıyor. Burada oyunun herkese hitap etmediğini, sadece özel bir kitleye yönelik olduğunu unutmamak gerekiyor. Aslında ben de Cthulhu temasında geçen bir rol yapma oyununu denemezdim. Yerli bir yapım olduğu için merak ettim. Oyunu beğenenler kadar beğenmeyenler de var. Ama kendi adıma söylersem beğendiğim yönler beğenmediklerimden daha fazla diyebilirim. Daha fazla özgürlük sunmasını isterdim. Mesela Baldur's Gate'deki gibi muhafızlara veya hancıya istediğimiz gibi saldırabiliyorduk. Sonuçları kötü olsa da serbestti. Stygian'da bu tarz hareketler yapamıyoruz. Savaşa sadece bazı durumlarda girebiliyoruz. Grafikler ve sesler üzerinde çok detaylı çalışılmış. Cavalier Oblik tarzı perspektifte binalar çok hoş durmuş ve çizimleri de çok iyi. Mekanlar atmosfere uygun bir şekilde sisli ve karanlık, korkutucu görünüyor. Sesler de tüm bunlarla uyumlu olmuş. Gerçekten o esnada etrafta bir şeylerin kötü gittiği hissiyatını vermeyi başarıyorlar. Hatta eminim çoğu yaratığın sesinde geliştiricilerin kendi sesleri bile vardır. Tüm bu anlattıklarımdan sonra Stygian ilginizi çektiyse Steam'de demosu var. İndirip oynamanızı tavsiye ederim. Size hitap edip etmediğini biraz olsun anlarsınız. Ülkemizden böyle bir çalışma çıkmış olması gerçekten çok güzel. Yapımcılar bilerek herkese hitap etmeyen bir oyun sunmuşlar. Klasik fantastik konuları da boş verip farklı bir evreni konu almaları büyük bir risk olmuş zaten. Yani çok daha fazla satacak bir şeyler yapabilecekken amatör ruhu dinleyip kendine has bir çalışma ortaya çıkarmışlar. Anlatacak daha o kadar çok şey var ki bunları belki kendiniz keşfetmek istersiniz diye burada noktalıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like butonuna basarak destek olmayı unutmayın. Oyunla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.